Öncelikle isim nedir abim?
Tuğrul Metin.
Yaş kaç Tuğrul abi?
87.
87 yaşındasın. Çınar mı yaşlı, sen mi yaşlısın Tuğrul abi?
<laughs> Yok canım, Çınar yaşlı tabii ki.
Ciddi mi diyorsun?
Tabii.
Çınar'ın yanındaki taş mı yaşlı, sen mi abi?
O taş daha ileri. Belki Çınar'ın yaşından.
Çınar'dan daha büyük diyorsun.
He.
Peki Çınar mı yaşlı, senin gözün mü yaşlı abi?
Benim
Çınar mı yaşlı, senin gözün mü yaşlı abi?
gözüm.
Gözün mü yaşlı?
<laughs> Gözüm yaşlı. Gözüm yaşlı, gözüm.
Niye abi?
Şimdi gözümdeki şey, bu sıcaktan oluşan, biz bağ bahçe meyveciydik biz.
Ha, rahatsızlık var. Eyvallah. Nerede abi? Meyveler nerede abi?
Burada.
Nerede hani ben göremiyorum.
Şimdi meyve falan kalmadı ki.
Abi burada doğdun, burada büyüdün değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Tahminim bu çınar kaç yıllık abi?
<clears throat> Valla orada 700 yazıyor ama <laughs> binden fazladır herhalde.
Binden fazladır.
Evet.
Ta dedeler falan anlatır değil mi Taceddin abi?
Tabii, tabii, tabii.
Eyvallah abi, sen de buranın çınarısın. Senden yaşlısı var mı?
Var tabii. Ama o çıkamıyor. 97 yaşında.
Kim?
Hüseyin Öztürk.
Nerede oturuyor?
Hemen şu bayırdan aşağı inince sağ koldaki birinci evde.
Evde midir şimdi?
Evde olması lazım.
Götürür müsün bizi?
Şuraya kadar götürürüm. <laughs> O ev görünüyor.
Ondan sonrası?
Eve şey yaparsınız.
Ama biz tanımıyoruz, bilmiyoruz.
Kızı var, kızı var.
Oğlu belki kovar bizi.
Yok, yok, yok.
Konuşabiliyor mu?
Vallahi onu da bilmem. Yakında dışarıya çıkamıyor.
Dışarı çıkamıyor.
Dışarıda görmedim yani yakında.
Hüseyin Öztürk. Evi tarif edeceğim bize ama.
Ya ev görünüyor zaten. Şuraya kadar götürürüm.
Tamam dur. Dur kalkma abi. Dur bir dakika.
<laughs>
Dur kalkma ya. Yakışıklı dur be.
Eve göstereyim.
Baston ağacından?
Bu kızılcık ağacından.
Kızılcık.
Evet.
Eyvallah abi. Allah sana çınar gibi ömür versin inşallah abiciğim.
<laughs> Amin, amin cümlemize, cümlemize.
Gölgesinde hiç gölgelendin mi?
Doğduğumuz, büyüdüğümüz burada büyüdük.
İyi bakmışsınız ama çınara.
Çınara bak şöyle bakılır. Bu çınar, bunun içini görmedin, kapalı ağzı.
Görmedim.
Yani görmedin. Bunun içi ev gibi. Oda kadar var.
Giriyorsun diyorsun.
Tabii içi oyuk. Bu çınar şeyde işte istimlakta, yani dünya devletleri istimlak ediyor ya, ondan sonra Kurtuluş Savaşı başlıyor.
İşgal.
İşgal başlıyor. He. O işgalde buradan geçerken anladığım şeyler, Ermeniler veya işte Yunanlar yakmışlar bu çınarı. Babam falan
Elleri kırılsın onların.
da anladığımın çete o zaman daha belli başlı ordu yok.
Müdafaa yapıyorlar.
Şu karşıki tepeden ateş ediyorlar. Buraya gelmişler, köyden geçiyorlar. Ateş edince anladım hep buradan Örcen'e gidiyorlar, kaçıyorlar. Hemen geliyorlar anladım, burada çadır varmadı gene böyle bu bunun gibi. Söndürüyorlar çınarı. Gaz dökmüşler, yakmışlar. Öyle derdi baba.
Eyvallah abim benim. Biz yola devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.